Selamünaleyküm arkadaşlar. Karekök, küp kök veya n'inci dereceden bir köklü ifade yazabilmek için kullanabileceğimiz Türkçe komutlar GeoGebra'da yok maalesef. Şu komutları kullanacağız. Square root kelimeleri içerisinden seçilmiş harflerle oluşturulmuş. Bu cubic root, yani küp kök, bu karekök. Bu da n root, n'inci dereceden köklü bir ifade yazmak için kullanacağız bunları arkadaşlar. Zaten bilmiyor olsak bile en azından x üssü yazdıktan sonra bir parantez açar. Parantezin içerisine bir bölü iki yazabiliriz. Bu karekök x'i yine temsil eder doğal olarak. Biraz puntolarını artıralım. Ama biz böyle üslü ifade ve parantezli ifadelerle de uğraşmak istemiyorsak giriş alanına S, Q, R, T harflerini yazacağız. Zaten S ve Q'yu yazınca komut ortaya çıkıyor. Enter diyoruz. Komutu ekrana getirdik. Şimdi içerisine sayı yazsak bu kök iki olur. İçerisine x yazsak kök x olur. E, görüntüleri de zaten karekök x anlatacak şekilde. Aynı grafik olduğundan üst üste geldiler. Herhangi birisi olabilir böyle. Cubic root C B yazdığınızda zaten ortaya çıkıyor. Bu da küp kök x ve grafiği. N'inci dereceden kök olsun. N R yazdığınızda çıkıyor. Birincisi köklü ifadenin içine yazılacak olan fonksiyon x olsun. Bu da kökün derecesi. Mesela beş desek beşinci dereceden kök içerisinde x fonksiyonunu çizdirmiş, yazdırmış oluyoruz. Bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.